Sevgili öğrencilerim merhaba. E, ikinci ünitenin genel bir tekrarını yapmak istedim. E, biliyorsunuz ikinci ünitenin ilk konusu Birinci Dünya Savaşı. bin dokuz yüz on dörtte başlayan bin dokuz yüz on sekize kadar süren ve tüm dünyayı etkileyen e, bir savaş. E, bu savaşın çıkmasında özellikle iki şey etkili oldu. Sanayi İnkılabı ve Fransız İhtilali. E, Birinci Dünya Savaşı'nı ayırıyoruz. Genel nedenler ve özel nedenler olmak üzere. Genel nedenler neydi? E, İnsanların genelini, dünyayı etkileyen nedenlerdi. Genel nedenlerden ilki Fransız İhtilali ile ortaya çıkan milliyetçilik akımının etkisi. Bu akımın etkisiyle azınlıklar ne yaptı? Kendi devletlerini kurmak için isyan etti. Dolayısıyla bu genel neden, çünkü tüm dünyayı etkiledi. Sanayi İnkılabı ile ortaya çıkan ham madde ve pazar arayışı sömürgeciliğe sebep oldu. Bu da yine tüm dünyayı etkiledi. Avrupalı devletler arasındaki gruplaşma yine tüm dünyayı etkiledi ve silahlanma yarışı. Bakın genel nedenler bunlardır. Lütfen iyi bilelim. Sorularda çıkar mutlaka. Fransız İhtilali ile ortaya çıkan milliyetçilik akımının etkisiyle azınlıkların isyan etmesi siyasidir. Sanayi İnkılabı ile ortaya çıkan ham madde ve pazar arayışıyla sömürgeciliğin artması ekonomiktir. Avrupalı devletler arasında gruplaşmalar siyasidir. Silahlanma yarışı ise askeridir. Bunların özelliklerini de bilmek lazım ama genel nedenler bunlar, lütfen unutmayalım. Fransız İhtilali ile ortaya çıkan milliyetçilik akımının etkisiyle azınlıkların isyan etmesi, sanayi inkılabı ile ortaya çıkan ham madde ve pazar arayışının e, sömürgeciliği hızlandırması, Avrupalı devletler arasındaki gruplaşma ve silahlanma yarışı genel nedenler. Bir de özel nedenler vardı. Özel nedenleri özellikle e, tabloda bilmek lazım. Birinci Dünya Savaşı özel nedenler diyelim. Özel nedenleri. Çocuklar biliyorsunuz iki tane grup oluştu. Birisi İtilaf, diğeri İttifak. İtilaf devletlerinin başında İngiltere var. İttifakın başında Almanya var. Çocuklar bir kere Birinci Dünya Savaşı'nda özel neden olarak şunu söyleyebiliriz. İngiltere elde ettiği sömürgeleri korumak istiyor. Kendisine de en yakın rakip olarak Almanya'yı görüyor. Dolayısıyla İngiltere'nin bu savaşa katılma sebebi elindeki sömürgeleri korumak. Almanya ise daha fazla sömürge elde etmek istiyor. Dolayısıyla bu ikisinin açgözlü tutumu savaşa sebep oluyor. Daha sonra şuraya Almanya diyelim. Daha sonra e, Fransa'ya bakalım. Evet, Fransa.
Çocuklar, Fransa daha önceden Almanya'ya kaptırdığı Alsas-Lorraine kömür havzasını geri, al, geri almak istiyor. Kömür havzası diyelim. Fransa Almanya'ya kaptırdığı Alsas-Lorraine bölgesini geri almak istiyor. E, dolayısıyla İngiltere'nin yanında yer alacak tabii ki. Rusya, çocuklar şunu unutmayalım, hayali hep sıcak denizlere inmek. Başka devletleri kullanarak bunları yapmayı istiyor. Rusya Balkanları karıştırmak istiyor sıcak denizlere inmek için. Bir politikayla Rusya Panslavizm politikasıyla, Panslavizm yani Slavları birleştirme. Yani milliyetçilik duygusundan, o Fransız ihtilalinin getirdiği şeyden yararlanarak Panslavizm politikasıyla Slavları birleştirme adı altında e, Balkanları karıştırmak istiyor. Bu durum iki devleti rahatsız ediyor. Hem Avusturya Macaristan, Avusturya Macaristan hem de Almanya'yı rahatsız ediyor. Dolayısıyla kimin yanında yer alıyor? İtilaf devletlerinin yanında yer alıyor. Ee, bunun yanında İtalya. İtalya ilk önce savaşı Almanların kazanacağına inanıyordu. Dolayısıyla ilk önce ittifak e, e, bloğunda yer almıştı. Daha sonra taraf değiştirecek. Çocuklar, Birinci Dünya Savaşı'ndan önce oluşturulan itilaf ve ittifak devletleri derse üçer devletti. İtilaf devletlerinde İngiltere, Fransa, Rusya vardı. İttifak grubunda Almanya, Avusturya, Macaristan ve İtalya vardı. Lütfen bunları unutmayalım. Peki savaşın başlamasından sonra ne oldu? İtalya taraf değiştirdi ve buraya geçti. Bulgaristan biz Çanakkale Savaşı'nı kazanınca bizim tarafımıza geçti. Osmanlı Devleti yine ittifak grubunda yer aldı. Evet, e, Sırbistan savaşa katıldı. Sırbistan da şöyle savaşa katılıyor. Sırbistan, Avusturya Macaristan İmparatorluğu e, veliahtını öldürüyor. Bir Sırp milliyetçisi öldürüyor. E, ve bunun üzerine Avusturya Macaristan Sırbistan'a savaş açıyor. Bakın bu savaşı tetikleyen olay. Evet, e, Avusturya Macaristan İmparatorluğu veliahtının bir Sırp milliyetçisi tarafından öldürülmesi savaşın kıvılcımı olan olaydı. Bunun sonucunda Avusturya Macaristan Sırbistan'a savaş açıyor. Sırbistan Rusya'ya sığınıyor. Rusya onu koruma altına alıyor. Bundan istifade eden İngiltere Almanya'ya savaş açıyor gibi dünya bu şekilde e, karışıyor. Daha sonra buraya Romanya, e, Japonya A B D, Portekiz katılıyor. Bakın bunlar savaşa sonradan katılan devletler. Evet, şurası savaşa sonradan katılan devletler. Peki savaşın kıvılcımı olan olay neymiş? Avusturya Macaristan İmparatorluğu veliahtının bir Sırp milliyetçisi tarafından e, öldürülmesiymiş diyebiliriz. E, peki Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ne şöyle bir bakalım arkadaşlar. Çocuklar, Osmanlı'nın genel durumuna bakacak olursak Osmanlı Devleti Birinci Dünya e, Savaşı'nın, Savaşı ve Osmanlı Devleti daha öncesinde Osmanlı Devleti bir kere Trablusgarp ve Balkan Savaşları'ndan yenik olarak çıkmış. Durumu kötü, ordusu zayıf, donanması yetersiz. Bir yandan güvenliği sağlamaya çalışırken diğer yandan da siyasi yalnızlıktan kurtulmak istiyor ve girişimlerde bulunuyor sürekli. İtilaf devletleri Osmanlı Devleti'ni yanlarına almak istemiyor. Yani İtilaf devletleri, şöyle söyleyelim, tekrardan söylüyorum. Osmanlı'nın durumu pek iç açıcı değil. Çünkü e, donanması yetersiz, ordusu zayıf. Trablusgarp ve Balkan Savaşları'na yenik olarak, e, savaşlarından yenik olarak çıkmış. E, dolayısıyla hem güvenliğini sağlamaya çalışıyor hem siyasi yalnızlıktan kurtulmak istiyor. O yüzden ilk önce İngiltere ve Fransa'nın bulunduğu itilaf devletlerine gidiyor. Diyor ki beni savaşa yanınızda alın. Yani tek kalmaktan kurtulmak istiyor ve güçlü devletlerin yanında olmak istiyor. Fakat İngiltere ve Fransa onu yanlarında istemiyor. Bu çok önemlidir arkadaşlar. İtilaf devletleri Osmanlı Devleti'ni Birinci Dünya Savaşı'nda yanlarına almak istemedi. Çünkü zaten onlar Osmanlı Devleti'ni paylaşmak istiyorlardı. Yazılı sorusudur lütfen. Yeri geliyorsa videoyu durdurun önemli yerlerde, önemlidir dediğim yerlerde tekrar tekrar e, içinizden tekrar edin bunları. E, lütfen. İtilaf devletleri, tekrar söylüyorum, e, Osmanlı Devleti'ni yanlarına almak istemediler. Çünkü e, zaten Osmanlı Devleti'ni paylaşmak istiyorlardı. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nden tarafsız kalmasını istediler. Osmanlı Devleti ittifak devletlerine yaklaşmaya başladı bu defada. E, İtilaf devletlerinin Osmanlı Devleti'nin isteklerini reddetmesinde Osmanlı Devleti'ni paylaşma planları etkili oldu. İtilaf devletlerinin Osmanlı Devleti'nin isteklerini reddetmesinde e, Osmanlı Devleti'ni paylaşma planları etkili oldu diyebiliriz. Peki Almanya neden Osmanlı Devleti'ni kendi yanında savaşa katmak istiyor? Buna bakalım. Bir, üzerindeki yükü hafifletmek istiyor. Yani savaşı geniş bir alana yayarsa yükünün hafifleyeceğini düşünüyor. Yükünü hafifletmek istiyor. Osmanlı'nın jeopolitik konumundan yararlanmak istiyor. Bunları lütfen maddeler olarak bilin. Yazılıda gelir, denemelerde de gelir.
Osmanlı halifesinin gücünden yararlanmak istiyor. Aynı zamanda geçiş yollarını da kontrol altında tutarak e, İtilaf devletlerinin Rusya'ya yardım götürmesini engellemek istiyor. Ve İngiltere'nin sömürgelerine giden yolları kesmek istiyor. Yani savaş yükünü hafifletmek istiyor. Osmanlı Devleti'nin jeopolitik konumundan yararlanmak istiyor. Halifelik gücünden yararlanmak istiyor. Geçiş yollarını kontrol altına alıp hem İngiltere'nin sömürge yollarını kapatmak istiyor hem de Rusya'ya yardımı engellemek istiyor. Bunun gibi nedenlerle Osmanlı'yı yanına almak istiyor. Peki Osmanlı niye e, Almanya'nın yanında savaşa katılmak istiyor? Çünkü kaybettiği toprakları geri almak istiyor. Bu maddeler önemlidir. Kaybettiği toprakları geri almak istiyor. Siyasi yalnızlıktan kurtulmak istiyor. Savaşı zaten Almanların kazanacağına inanıyorlar. Aynı zamanda Osmanlı devlet adamlarında Alman hayranlığı var. Bu durumda etkili oluyor. Ve İngiltere, Fransa ve Rusya'nın düşmanca politikalar gütmesi de bunda etkili oldu. Ve e, kapitülasyonlardan kurtulmak istiyor Osmanlı. Aynı zamanda coğrafi konumu nedeniyle de bir şekilde savaşa çekileceğini biliyor. En azından e, savaşa e, savaş dışında e, savaş dışında kalamayacağını anlayınca e, bir şekilde e, güçlü olanın yanında, iyi olanın yanında savaşa girmeye çalışıyor. Bakın bu da önemlidir. Lütfen videoyu durdurup e, burayı tekrar edelim. Peki Osmanlı Devleti savaşa nasıl giriyor? Çocuklar, e, o iki tane Alman savaş zırhlısı İngiltere'den kaçıyor. İngiltere'den kaçan iki tane Alman savaş gemisi e, geliyor. Goben ve Breslau Çanakkale Boğazı'nı geçerek Osmanlı'ya sığınıyor. Osmanlı bu iki gemiyi aldığını açıklıyor. Bir de isimlerini değiştiriyor. Yavuz ve Midilli koyuyor isimlerini. Ve bu gemiler Türk bayrağı çekerek e, üzerlerine Karadeniz'e çıkarak Rus limanlarını bombalıyor. Osmanlı bu şekilde fiilen savaşa girmiş oluyor. Lütfen bunu unutmayalım. Peki yine çok önemli bir yazılı sorusu. Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesiyle savaş ne oldu? Bir kere geniş bir alana yayıldı savaş. Ee, savaşın süresi de uzadı. Yeni cepheler açıldı. Almanya rahatladı ve Rusya'nın işi zorlaştı. Lütfen tekrar edelim. Peki cephelere bakalım. Çocuklar, Osmanlı'nın savaştığı cepheleri ayırmıştık üçe biliyorsunuz. Ee, bir tanesi neydi? Ee, taarruz cepheleriydi. Yani saldırı cepheleri. Diğeri e, savunma cepheleri, diğeri de yardım cepheleriydi. Bu şekilde üçe ayırmıştık. Tekrar söylüyorum.
Taarruz cepheleri, saldırı cephelerimiz iki tanedir. Kafkas ve Kanal. Unutmayalım. K ile başlayanlar taarruz yani saldırı cephesidir. Ee, çok fazla karıştırıyorsunuz denemelerde ya da sınavlarda, lütfen bunu unutmayalım. Savunma cephelerimiz Çanakkale, Suriye, Filistin, Irak, Hicaz, Yemen cepheleridir. Bunlar savunma cephesidir. Ee, yardım gönderdiğimiz cepheler de ya ile bitenler Makedonya, Romanya ve Galiçya e, cepheleridir. Hemen kendi sınırlarımız içinde savaştığımız cepheler hem taarruz hem de savunma cepheleridir. Fakat sınırlarımız dışındaki cepheler ise Makedonya, Galiçya ve Romanya cepheleridir diyoruz. İlk önce Çanakkale cephesiyle başlayalım. Şimdi Çanakkale cephesini açan kim? İtilaf devletleri. Bakın bunu hep karıştırıyorsunuz. Ee, bu savaşı, Çanakkale Savaşı'nı biz kazandığımız için bizim açtığımızı zannediyor ee, bazı öğrencilerimiz. Hayır, öyle değil. Çanakkale cephesini açan İtilaf devletleridir. İtilaf devletleri tarafından açıldı. Amaçları önemlidir. Yazılıda mutlaka gelir. Çanakkale cephesinin açılma sebebi Rusya'ya yardım göndermek, Balkan devletlerini savaşa çekmek, aynı zamanda İstanbul ve Boğazları ele geçirip Osmanlı'yı e, saf dışı bırakmak. Tekrar söylüyorum, Rusya'ya yardım etmek istiyorlar. Boğazları geçip e, Balkan devletlerini savaşa çekmek istiyorlar ve e, Osmanlı Devleti'ni saf dışı bırakmak istiyorlar. E, bu önemlidir. Peki sonuçları ne oldu? Bir kere bu e, cepheyi biz kazandık. Savaşın böylelikle bu cepheyi biz kazanınca savaşın süresi uzadı. Osmanlı'nın galip olduğu tek cephedir. Yani kazandığı tek cephedir. Rusya'da Rusya'ya yardım götüremedikleri için e, Rusya'da ekonomik bir kriz çıktı ve Bolşevik ihtilali yaşandı. Tekrar söylüyorum. Savaşın uzamasına sebep oldu. Osmanlı Devleti'nin galip olduğu tek cephedir e, ve Rusya yardım alamadığı için burada Bolşevik ihtilali çıktı ve Rusya savaştan çekildi bin dokuz yüz on yedide. Ee, bu savaş Mustafa Kemal'in tüm dünyaya tanınmasında ve milli mücadelenin lideri olmasına ortam hazırladı. Peki Rusya hangi anlaşmayla savaştan çekildi? Brest-Litovsk anlaşmasıyla savaştan çekildi. Gizli anlaşmalar ilk kez ortaya çıktı ee, ve Çanakkale cephesini biz kazanınca Bulgaristan e, ittifak grubunda e, savaşa girdi. Lütfen bunları unutmayalım. Bundan mutlaka soru gelir. Gelelim Kafkas e, cephesine. Kafkas cephesinde durum şöyle. Ee, önemi bizim ilk taarruz cephemizdir Kafkas cephesi. Ee, şimdi şöyle söyleyebiliriz. Bu cephede biz Rusya ile savaştık. Bu cepheyi biz açtık. Amaç şu. E, birçok amacı var aslında. E, Almanya, Almanya'nın Bakü petrollerini ele geçirmek istemesi. E, işte biz e, Orta Asya'daki tüm Türkleri birleştirmek istiyoruz. Turancılık politikasını e, gerçekleştirmek istiyoruz. E, bunun yanında Hani doksan üç Harbi ile kaybettiğimiz bazı yerler vardı çocuklar. Şöyle söyleyelim. Biz bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi'nde Kars, Ardahan ve Batum'u kaybettik. Bu toprakları geri almak istiyoruz. Dolayısıyla Kafkas Cephesi'nin açılma sebeplerinden birisi Kars, Ardahan ve Batum'u geri almak. İkincisi e, Orta Asya'daki Türklerle birleşip Turancılığı gerçekleştirmek. Üçüncüsü de Almanya'nın Bakü petrollerini ele getir-, ele geçirmek istemesi. Biz bu cephede başarısız olduk. Sebebi şu: aşırı soğuk ve hastalık nedeniyle Türk ordusu mağlup oldu ve Doğu Anadolu Rus işgaline uğradı tamamen. Ee, ama daha sonradan Rusya'da bir ihtilal çıktı. Bolşevik ihtilali ve Rusya savaştan e, ayrılmak zorunda kaldı. Rusya ile Osmanlı Devleti arasında Brest-Litovsk Antlaşması imzalandı. E, ve bu, bu e, anlaşma ile Kafkas Cephesi kapandı. Kafkas Cephesi'ni bitiren anlaşma hangisiymiş? Brest-Litovsk Antlaşması'ymış. Peki bu anlaşmayla ne kazandık? Kars, Ardahan ve Batum bize geri verildi. Ee, aynı zamanda Muş, Bitlis'i geri aldık. Ee, dolayısıyla bu cephe bizim kaybetmemize rağmen toprak aldığımız tek cephe oldu e, diyebiliriz. Bu da önemlidir. Peki neden başarısız oldu Osmanlı diye bir soru gelirse de e, savaş iyi idare edilemedi. Kış şartları ağır bastı. Osmanlı ordusunun hazırlıklı olmaması ve ulaşımın zor olması gibi sebeplerle bu cepheyi kaybettik. Lütfen durdurup durdurup tekrar dinleyin. Önemlidir. Mustafa Kemal bu cephede yer aldı on altıncı Kolordu Komutanı olarak. Lütfen bunu unutmayalım. Ee, bizim kaybetmemize rağmen toprak aldığımız tek cephe oldu Kafkas cephesi. Bu da önemlidir. Kazım Karabekir'e de bu cephede gösterdiği başarılardan dolayı Şark Fatihi unvanı verildi. Lütfen unutmayalım. Ee, şimdi çocuklar burada bahsetmek istediğim bir konuda Tehcir Kanunu. Bu çok önemli. Ee, Doğu Anadolu Rus işgaline uğraması üzerine Ruslarla işbirliği yapan Ermeniler bu defa köylere baskınlar yapmaya başladı. Başımıza bela oldular yani. Bu nedenle Osmanlı hem kendi hem de Ermenilerin güvenliğini sağlamak için Tehcir Kanunu, lütfen unutmayalım, buna Sevk ve İskan Kanunu denir. Tehcir Kanunu yani Sevk ve İskan Kanunu'nu çıkardı ve olaylara karışan Ermenileri Suriye ve Lübnan'a göç ettirdi. Tekrar söylüyorum, Tehcir Kanunu Ermenilerin zorunlu göç kanunudur. Ermenileri Suriye ve Lübnan'a zorunlu göç ettikleri kanuna Tehcir Kanunu denir. Bir diğer ismi Sevk ve İskan Kanunu'dur. Amaç hem Osmanlı'yı hem de Ermenilerin güvenliğini sağlamaktır e, diyebiliriz. Gelelim Kanal cephesine. Çocuklar, Kanal cephesini biz açtık yine ama Almanların isteğiyle açtık. Ee, saldırı cephesidir yine bu. Amaçları önemli. Mısır'ı geri almak. Kanal hemen yanında Mısır var biliyorsunuz. Mısır'ı İngilizlerden geri almak. Süveyş kanalını ele geçirmek istiyoruz ve e, İngiltere'nin e, Hindistan'a giden sömürge bağlantılarını kesmek istiyoruz. Jeopolitik konumunu kullanmak istiyoruz bu bölgenin. Lütfen bunları iyi öğrenelim. Bu cephede Osmanlı başarısız oldu. Suriye cephesine gelelim. Kanal cephesinin devamıdır Suriye cephesi. E, bu cephede Mustafa Kemal yer aldı yedinci Ordu Komutanı olarak. Sonra Yıldırım Orduları Grup Komutanı olarak görevine devam etti ve İngilizleri durdurdu. Irak cephesi var daha sonra. E, İngilizler tarafından açılmıştır bu cephe. Amaçları nedir? Adı üstünde zaten Irak. Irak ne ile ünlü? Petrolleriyle. İngilizler Irak petrollerini ele geçirmek istiyor ve Ruslara yardım etmek istiyor. Lütfen bunu unutmayın. Bakın yine amaç Ruslara yardım etmek ve petrolleri ele geçirmek. Çocuklar, Irak cephesi deyince aklınıza Halil Kut Paşa gelecek. Halil Kut Paşa komutasındaki Türk ordusu Kut-ül Amere. Bakın Kut-ül Amere ve Halil Kut Paşa deyince aklınıza Irak cephesi gelecek. Kut-ül Amere'de İngilizleri yenilgiye uğrattı. Fakat İngilizler toparlandı ve daha büyük bir kuvvetle geriye geldiler. Ee, dolayısıyla başarısız olduk. Fakat bu cepheden sonra Halil Kut Paşa Kut-ül Amere kahramanı olarak bilinir. Önemlidir. Lütfen yazarak tekrar edin. E, aklınızda iyi kalsın, denemelerde de sınavlarda da çıkıyor. Gelelim Hicaz Yemen cephesine. Hicaz Yemen cephesi deyince de aklımıza Fahrettin Paşa gelecek. Ee, çocuklar bu cephede hem İngilizlerle hem de İngilizlerin desteklediği, kışkırttığı Araplarla savaştık. Ee, bu cephede Fahrettin Paşa yer aldı. Fahrettin Paşa'nın bir diğer ismi Çöl Kaplanı ya da Medine Müdafi olarak bilinir. Fahrettin Paşa elindeki az bir kuvvetle Medine'yi müdafaa etti. Medine kalesini bırakmadı. iki yüz gün boyunca e, orada kaldı. Aç susuz o bölgede kaldılar. E, hatta Medine Kalesi'ni İstanbul hükümeti tahliye etmesini istemesine rağmen ben buraya e, ben burayı asla bırakmam. Eğer e, illaki beni buradan tahliye edecekseniz buraya başka komut kumandan gönderin demiştir. Bu da önemlidir e, diyoruz. Gelelim e, bu cephede ümmetçilik düşüncesinin zayıfladığını, milliyetçiliğin güçlendiğini ortaya koydu. Unutmayalım Hicaz Yemen cephesi. Peki Birinci Dünya Savaşı'nın sona ermesine bakalım arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı nasıl sona erdi? Çocuklar, savaş sırasında Almanya Amerika'nın ticaret gemilerini batırmaya başlayınca Amerika Birleşik Devletleri e, İtilaf Devletleri'nin yanında savaşa girdi. İlk olarak Bulgaristan savaştan çekildi. Bunu unutmayalım. Savaştan çekilen ilk devlet e, Bulgaristan'dır. Osmanlı Devleti de e, Mondros Ateşkes Anlaşması'nı imzalayıp savaştan çekildi.
Ee, bu da yine önemlidir. Ee, tekrar söylüyorum, savaştan ilk Bulgaristan çekildi. Sonra Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayarak Osmanlı savaştan çekildi. Ardından Avusturya ve Almanya savaştan çekildi. Peki yenilen devletlerle hangi anlaşmalar imzalandı? Almanya ile Versay, Avusturya ile Saint Germain, Macaristan ile Trianon, Bulgaristan ile Neuilly, Osmanlı ile de Serv Anlaşması imzalandı. Çocuklar, özellikle bu Versay Anlaşması o kadar ağır maddeler içeriyordu ki sonra bu anlaşma İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasına e, sebep olacak. Bu yönüyle önemlidir. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarından mutlaka soru gelir. bir. İmparatorluklar yıkıldı ve yeni devletler kuruldu. İmparatorluklar yıkıldı. E, hangi imparatorluklar vardı? Osmanlı, Avusturya, Macaristan ve Rus Çarlığı. Bunların hepsi yıkıldı. Milli devletler ortaya çıktı. Önemlidir. İşte Çekoslovakya, Yugoslavya e, gibi, Polonya, Letonya, Estonya, e, Polonya, Letonya, Estonya, Avusturya, Macaristan, Çekoslovakya gibi e, devletler kuruldu. Orta Doğu ve Avrupa'nın siyasi haritası değişti. Evet, imparatorluklar yıkılınca tabii ki sınırlar da değişti. Dolayısıyla siyasi harita değişti. Dünya barışını korumak için Milletler Cemiyeti kuruldu. Önemlidir. E, sınavlarda mutlaka gelir. Lütfen buna e, iyi bakalım. Dünya barışını korumak için Milletler Cemiyeti kuruldu. Yani Cemiyeti Akvam'dır diğer ismi. E, sömürgecilik Manda ve Himaye adıyla devam etti. Yani sömürgeciliğin ismi değişti, Manda ve Himaye oldu. Yenilen devletlerde rejim değişikliği oldu çocuklar. Mesela Rusya'da komünizm, Almanya'da Nazizm, İtalya'da faşizm gibi rejimler doğdu. Bunlar da önemlidir. Şu kısım çok önemli. Almanya ve İtalya'nın ırkçı politikaları bu defa İkinci Dünya Savaşı'na neden oldu. Lütfen bunu unutmayalım. Gelelim Wilson ilkelerine. Ee, A B D Başkanı Wilson İtilaf Devletleri'ne e, kabul ettirdi bu ilkeleri. Ancak bu ilkelerle savaşa gireceğini söyledi. Ee, evet, Birinci Dünya Savaşı devam ederken yayımladığı ilkelerdir. Wilson ilkeleri önemlidir. Savaş sonunda kalıcı barışı sarım, e, sağlamak, sömürgeciliği sona erdirmek ve A B D'nin öne çıkmasıyla e, öne çıkmasını amaçlayan ilkelerdi bu. Hem barış istiyordu, hem sömürgeciliği sona erdirmek, hem de A B D'nin dünyada ismini duyurması isteniyordu. Peki inceleyelim Wilson ilkelerini. Önemlidir. Buralardan soru gelir. Her millet kendi geleceğini kendisi belirleyecek. Evet, bu da tabii ki bir millet sömürge olmak ister mi? İstemez. Dolayısıyla bu madde sömürgeciliğe ve imparatorluğa karşıdır. iki. Yenen devletler yenilen devletlerden toprak ve savaş tazminatı almayacak.
Evet, bu maddeyle sömürgecilik bitti ama yerine manda ve himaye geldi. Ee, devletler arasında gizli anlaşmalar yapılmayacak ve silahlanmaya son verilecek. Devletler arası anlaşmazlıklara çözüm bulmak için Cemiyet-i Akvam kurulacak. Ee, bakın bu önemliydi. Barışı korumak amaçlandı bununla. Cemiyet-i Akvam, Milletler Cemiyeti demek. Ee, Türklerin çoğunlukta olduğu bölgelerde Türklere egemenlik hakkı tanınacak. Önemliydi yine. Zaten biz bunlara güvendik arkadaşlar. Osmanlı egemenliği altında yaşayan azınlıklara kendi geleceğini belirleme hakkı verilecek. Bu madde ile Osmanlı bölünmek istedi, istendi işte. Osmanlı içi azınlıklarla dolu olduğu için her azınlığa da kendi e, geleceğini belirleme hakkı tanındığı için bu madde ile Osmanlı'yı bölmek istediler aslında. E, Ermeniler, Rumlar ve Araplar e, kendi devletlerini kurmak için harekete geçti. Bu maddeyle önemlidir. Boğazlar tüm ticaret gemilerine açık olacak ve Boğazlar tüm devletlerin garantisinde olacak. Bu da Osmanlı'dan boğazların egemenliğini aldıklarını e, gösteriyor. Lütfen bunları e, unutmayın. Evet, Mondros Ateşkes Anlaşması'na e, geçelim.